Şu renklere bak. Olamaz böyle bir şey. Mutlaka deneyin.
Bugün kırmızı kinoa ile çok pratik, çok dengeli bir tabak hazırlayacağız. 1 su bardağı kinoayı güzelce yıkıyorum. 2 su bardağı suyla tencereye alıp orta ateşte haşlıyorum. Bu sırada da sosu hazırlamaya geçiyorum. Zeytinyağı, limon suyu, biraz nar ekşisi, azıcık bal, ezilmiş sarımsak, pul biber ve bir tutam tuz. Üzerine koyacağımız nohutları fırınlamadan önce biraz tuz, karabiber, toz biber, sarımsak tozuyla harmanlayıp fırına gönderiyorum çıtır çıtır olmaları için. Ardından biraz hellim, avokado dilimledikten sonra haşlanmış olan kinoalarımızı da tabağımıza alıyoruz. Güzelce sosluyoruz. Tadım testimizi de yaptıktan sonra tabağa alıp süsleme işlemimize başlıyoruz. İncecik dilimlenmiş avokadolarımızı, nohutlarımızı ve nar tanelerimizi ekliyoruz. Peynir istediğinizi ekleyebilirsiniz.
Şuna bak. Şuna bakın. Ama çok güzel ya. Çok güzel oldu. Müsaadenizle en sevdiğim kısma geçiyorum.
Hem besleyici hem rengarenk olan bu tabak aynı zamanda çok da lezzetli oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Takip etmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.